Sana bir şey soracağım.
Nedir?
Ya Gülay evlenme teklif ettiğinde acaba kabul etmezse ne olur diye korkmuş muydun?
Yok.
Hadi ya. Kendinden bayağı emindin yani.
Yok, tam olarak öyle değil aslında. Korkmamıştım. Çünkü evlenme teklif eden ben değildim.
Nasıl yani? Ciddi misin sen?
Tabii. Gülay baktı ben ıkınıp sıkınıp iki cümleyi bir araya getiremiyorum. <laughs> O da avukatım olarak duruma el attı ve benim adıma kendine evlenme teklif etti.
Hadi canım.
Vallahi hatta hala dalga geçer vekalet ücretimi alamadım diye.
Çok iyi ya. Keşke Selena da aynısını yapsa.
Selena da mı aynısını yapsa? Dur bakayım. Yoksa sen...
Evet. Selena'ya evlenme teklif etmeyi düşünüyorum.
Ne? Evlenme teklifi etmeyi mi düşünüyorsun?
Evlenme teklif edecek misin Selena'ya?
Evet.
Vay be kardeşim, tebrik ederim.
Sağ ol Koray.
Ya ne kadar ciddi olduğunuzu görüyordum tabii ama ne bileyim bu kadar çabuk.
Çabuk mu olur sence?
Evet çabuk. Çok çabuk olur. Ya sen bence bekle böyle bir 10 sene kadar.
Yok ya, sen bana bakma aslında. Hem sonuçta ne kadar zamandır birbirinizi tanıdığınız önemli değil. Ne kadar tanıdığınız önemli.
Ben de öyle düşünüyorum.
Değil mi abicim ya?
Yani ne bileyim. Ya Selena'da çözemediğim çok şey varmış gibi geliyor ama...
Sonuçta kadınları tamamen çözebilen kaç tane erkek var dünyada?
O da var tabii.
Benim bildiğim bir gaffur var.
<laughs> Ya hem düşünüyorum da... Ya şu yaşadıklarım bile hayatımın geri kalanını Selena'sız geçirmek istemediğimi anlamama yetti.
Canım benim. Görünmez olmayı mı unuttum ben?
Çok garip. Ondan bahsederken bile sesi sanki kulaklarımda yankılanıyor.
Tamam abicim, sen olmuşsun. Bence hiç merak etme, teklifini kabul eder. Bana söylediklerini aynısını Selena'ya söyle, olay bitti.
Öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Of. Ne yapacağım ben? Tamam. Burak'ı çok seviyorum. O da beni sevdiğini söylüyor. Ama ya yarım elmam değilse, ya birimizin aşkı gerçek değilse, ya geçici bir aşksa? Evreni tehlikeye atmayı nasıl göze alabilirim?
Selena,
Efendim?
sana çok önemli bir şey sormak istiyorum.
<laughs> Önemli bir şey mi?
Evet.
Eyvah, şimdi evlenme teklif edecek işte. Konuyu dağıtmam lazım. Ha, anladım. Sen kızlar tatilde kitap okuyorlar mı diye merak ediyorsun. Okuyorlar, okuyorlar, merak etme. En son uğradığımda Sait Faik'in hikayelerini okuyorlardı.
Ya boş ver şimdi kitabı. Yani boş verme tabii ama benim sormak istediğim konu o değildi.
Ya.
Ya Şey... Ya ben... Nasıl anlatsam... Ya nereden başlayacağımı bilemiyorum. Oh, hay Allah. Çok heyecanlandım.
Tamam o zaman sen heyecanın geçince sorarsın şöyle bir iki sene sonra falan.
Yok yok. Bir şekilde söylemem lazım. Ama nasıl? Sonuçta hepimiz dünyaya bir defa geliyoruz, öyle değil mi?
Vallahi ben günde 20 defa gidip geliyorum zaten.
Efendim?
Haklısın diyorum.
Yani işte hepimiz dünyaya bir defa gelince de sevgiyi, yani gerçek sevgiyi, yani yolu sevgiden geçenleri...
Ah, boşuna endişelenmişim. Bu gidişle 20 senede ancak evlenme teklifi eder zaten.
Efendim?
Yok bir şey.
Dur. En iyisi başka bir şekilde anlatayım. Akşamları evde yalnız başına olmak çok kötü bir duygu değil mi?
Eyvah, bu sefer çok kararlı geliyor.
Efendim?
Aslında pek de sıkılmam ben. Kitap falan okurum.
Tabii ben de okurum ama yine de insan evde olunca bir ses, bir nefes aramıyor değil.
Yani.
İşte ben de... Aa, çocuklara bak. Ne kadar güzeller değil mi?
<laughs> Evet.
Böyle çocuklu aileleri görünce insanın yuva kurası geliyor. Öyle değil mi?
Tabii. Bilmem ki yani, bir de onlara sormak lazım. Evli ve çocuklu olmak çok zor bir durumdur. Burak?
Bir sevgiyi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın demiş Özdemir Asaf. Selena, hayatımın geri kalanını seni anlamak, sevmek ve mutlu etmekle geçirmek istiyorum. Benimle evlenir misin?
Burak. Ben...
Ne kadar zor bir karar olduğunu biliyorum. Ama hemen cevap verme. Bir süre düşün, olur mu?